Teknik Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Nazmi Durbakayım ile birlikteyiz. Merhabalar Nazmi Bey.
Hoş bulduk.
Sektörden birçok firmanın bir araya geldiği bu yılki gayrimenkul zirvesinin sektör açısından etkili olduğunu düşünüyor musunuz?
Valla her yapılan sempozyum, toplantı çok faydalı oluyor. Çünkü basından da yansıyıp halkın okuduğu bilgiler, burada konuşulanlar hep özel şeyler. Belki ilkler konuşuluyor. Faydasız olan hiçbir toplantı yok. Bu toplantı çok nezih ve katılım gayet iyi. Sadece Sayın Bakanımız yasadan dolayı katılamadı. Fakat il müdürümüz katıldı. Çok geniş bir aydınlatıcı bilgi verdi. Çok faydalı buldum.
2011 yılının tüm dünya ekonomisi açısından olumsuz geçtiği ve bu yılın da tüm ülkeler için zorlu geçeceği söyleniyor. Bu doğrultuda ülke ekonomimizin en önemli sektörlerden inşaat sektörünün bu yılki durumunu nasıl görüyorsunuz?
Şimdi bizler için şanslı bir yıl diyebilirim. Hem mütekabiliyet yasası çıkıyor, hem kentsel dönüşüm yasası şu anda belki çıktı. Meclisten çıkmış olması lazım şu sıra. Dolayısıyla bu iki yasa gayrimenkul sektörünü uçuracak diyebilirim. Çünkü konutta çok büyük bir ihtiyaç var. Bu depremsel sıkıntıları olan binaların dönüşülmesi açısından orada büyük bir potansiyel meydana çıkacak. Yabancıların Türkiye'de konut edinmesi kolaylaşacağı için orada da çok büyük bir alan açılacak ve dünyanın ekonomik olarak sıkıntılı olan bir döneminde Türkiye'deki genç dinamik nüfusun bu şekilde yeni ufuklardan da dolayı da daha verimli bir çalışma içine gireceğine inanıyorum. Ve önümüzdeki günlerde hemen tesirini gösterecek cari açığın da süratle aşağı çekileceğine inanıyorum.